Hepinize merhabalar dostlarım. Yeni Shorts videoma hoş geldiniz. Bugün altı bin dokuz yüz kupaya kadar çıktık ve e, seri seri kasmaya devam ediyoruz. Birlikte maç oynayacağız. Bu arada klan açtım. Yani gelmek isterseniz herhangi bir kısıtlama yok. Yardımlaşmak falan amaçlı. Ee, haydi maça geçelim lafı çok uzatmadan. Destemiz bu şekilde. Enzo'ya karşı oynuyoruz. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. Enzo hızlısından başladı. Şöyle sağdan bir ufak bir dürtsün. İksir tazeleyelim diye attım. Hem bir kartlarım dönsün bakalım. Şöyle bir bombacı bırakacağım arkadan. Ön taraftan Valkür'le onu pişireceğiz. Da Valkür'ün peşine bir atak daha tazeleyebiliriz sanki. Bir şövalye bırakıyorum. Çok güzel hasar bırakacağız gibi hissediyorum. Derken altı şövalye geldi ondan da. Biraz tatsız oldu aslında şu an. Goblinleri kötü atmış bulunduk. Ama sonuç olarak çok fazla hasar yemedik arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Bir iksir tazelememiz lazım çok acil. Soldan en iyi hasarı biz bıraktık şu an. Valkür'le temizleyelim hemen şu arkadaşı. Böyle bir kafasını karıştırmak istiyorum. Şöyle bir prenses bırakalım. Güzel iksir harcadı. Bir şey kaldığını düşünmüyorum çok. Şöyle soldan fıçı atacağım. Tahmin ettiğim gibi çok güzel hasar bıraktık. Bak kuleyi aldık hatta. Çünkü iksiri kalmamıştı. İşte buna da oyun okumak diyoruz arkadaşlar. Gönder, hiç sorun yok. Bakalım bunun kontrasını nasıl durduracaksın? Kontra atağımı çok merak ediyorum Enzo'cum. Geliyorum çünkü ben.
Çok bir gelemedim sanki ama en azından kuleyi aldık. Öyle düşünmemiz gerekiyor şu an. Kuleyi de vermedik. O şu an biraz tutuşmuş olması lazım. Süresi kalmadı. Kulemi alması gerekiyor. O tek tacı bile alamayacaksın. Ben sana söyleyeyim. Aldı bu arada. Şaşırtıcı bir durum oldu benim için. Biraz tatsız bir durum oldu hatta ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Sağdan deşeceğim onu. Sola odaklandı çünkü. Sağ kulesine çok temiz bir hasar bıraktım. Şunları bir tutayım. Tekrardan sağdan bir atak tazeleriz diye düşünüyorum. Valkür'ü çok fazla yürütmezse o tarafa. Tamam, Valkür döndü. Sıkıntı yok. Sağdan çok güçlü giriyorum şu an. Çok giremedim. Ama sıkıntı yok. Hemen hallediyorum şimdi. Burayı tutması zor gibime geliyor benim. O neymiş ya? Evet, bu atakla oyun biter. Bitti bu oyun, bitti bu oyun. Yat oğlum aşağı. Böyle bir arayalım onu bir de. <laughs> Sinirleri bozulsun biraz arkadaş. Şöyle kasamızı da açalım arkadaşlar. Flama çıktı. Olsun, okey. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, her gün